Herkese merhaba. Yeşil Düş Atölyesi'ne hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün Duaçiçeğigiller familyasından olan kocaman yapraklarıyla son derece gösterişli bir dekoratif salon bitkisi olan Kalatya türünden bahsedeceğiz. Calathea Orbifolia, Güney Amerika'da Bolivya'nın yağmur ormanlarına aittir. Aşırı sıcaktan ve havasız ortamlardan hoşlanmayan bu bitki özellikle bahar ve yaz aylarında açık havada daha hızlı gelişim göstermektedir. Genelde saksılarda Orbifolia'nın küçük ve büyük formuyla satışa sunulmasını görmekteyiz. Her ne kadar gösterişli ve dekoratif bir bitki olsa da çok dikkatli bir bakım istemektedir. İhmallere uygun bir tür değildir. Hava temizleyici etkisi olduğu ve odalardaki zehirli gazları emici özelliği olduğunu da söylenmektedir. Herhangi bir zehirliliği yoktur. Tamamen güvenli bir bitkidir. Bulunduğu ortam çok güçlü aydınlık olmalıdır. Koyu gölge ve loş ışıkta renkleri solgun ve gösterişsiz olmaktadır. Sabahın erken saatlerinde ve akşam üzeri ortalama 2 saat kadar direkt güneş ışığı alması daha iyi gelişimini sağlayacaktır. Yaprakları hiç güneş değmese bile bulunduğu ortam eğer yeterince aydınlık ise tüm zarafetini korumaktadır. Sıcaklığa karşı hassasiyeti vardır. Eğer yazın ortalama 30 dereceden fazla sıcakta duruyor ise yaprakları kıvrılabilir veya yer yer kurumalar olabilir. Genel olarak dua çiçeği türleri yazın aşırı sıcaktan ötürü kötüleşebilirler. Yaz sonundan sonra gelişimine daha iyi devam ederek kış gelene kadar en güzel halini alırlar. Soğuğa karşı fazla dayanıklılığı yoktur. Kışın bulunduğu ortam ortalama 10 derecenin altına düşüyor ise soğuktan bozulmalar başlayabilir. Bu durumda sulamayı bırakmalısınız. İlkbaharda rizom köklerinden yeniden yeşerecektir. Genel olarak bulunduğu ortamın kendine özgü hava nemliliği yeterli olmaktadır. Ancak sıcaklık 25-30 dereceden daha fazla ise ve bulunduğu ortamın havası kuru ise farklı çözümler üretmeniz gerekebilir. Örneğin saksının altına çakıl taşları koyup biraz yükselti sağlayabilir ve dip kısmına su değmeyecek şekilde yerleştirebilirsiniz. Toprağın dibine su değmeyecek şekilde yükselti hazırladıktan sonra altlığına biraz su koyarak etrafında kısmen de olsa nemli bir hava ortamı oluşturabilirsiniz.
Bulunduğu ortamın sıcak ve kuru olması sadece Orbifolia'nın değil, diğer dua çiçeği türlerinin de zarar görmesine neden olmaktadır. Kışın bulunduğu odada kalorifer, soba gibi odanın havasını kurutan ısıtma ürünleri kullanılıyorsa peteklerin üzerine daima ıslak bez koymak gerekir. Eğer bulunduğu yerde hava hareketleri yoksa yapraklarına kesinlikle su fısfıslaması yapılmamalıdır. Bütün salon bitkileri için geçerli olan bir kuraldır bu. Herhangi bir salon bitkisinin yapraklarına su fısfıslanacak ise ortamda mutlaka hissedilebilir derecede esinti olmak zorundadır. Aksi takdirde bitkinin bozulmasına sebep olabilir. Bunun yerine yapraklarını nemli bir bez ile silmeyi deneyebilirsiniz. Sildiğiniz suyun ise mutlaka arındırılmış su olması gerekmektedir. Temiz ıslak bir bezle yapraklarının üstünü, altını, saplarını, her yerini güzelce silmelisiniz. Eğer yapraklara yapışmış bit, parazit gibi zararlılar varsa bu şekilde giderilebilir. Aksi takdirde özellikle yaprak bitleri yaprakların öz suyunu emerek bitkinin formunun bozulmasına sebep olabilir. Ayrıca Orbifolia için kullanılacak toprağın normalden daha fazla süzek ve daha fazla havadar kök ortamı olması gerekmektedir. Toprağını 2 ölçü torf toprak ve 1 ölçü ponza taşı karışımı ile hazırlayabilirsiniz. Ponza taşı yerine pişmiş kil bilyeleri de kullanılabilir. Hafif serin ve sıcak olduğu dönemlerde toprağın üst yüzeyinin biraz kuruma görüldüğü takdirde sulanması gerekmektedir. Ancak serin dönemlerde toprağın üst yüzeyinin iyice kurumasını beklemelisiniz. Sularken suyu yavaş yavaş dökmeye özen göstermelisiniz. Saksının alt deliklerinden su çıkıncaya kadar sulamaya devam etmelisiniz. Hangi salon bitkisi olursa olsun bunu mutlaka uygulamalısınız. Aksi takdirde toprakta tuzlulaşma yükselir. Bu da özellikle Orbifolia için yaklaşık 3 ay gibi kısa bir sürede zehir haline gelmesi demektir. Bu hatanızın sonucunda yaprakların kenarlarından başlayan kurumalar görülür ve hızla bütün yapraklara yayılır. Sulama suyunu arıtılmış veya hazır içme suyu kullanmanız gerekmektedir. Eğer böyle bir imkanınız yoksa ağzı açık bir kapta en az 2 gün bekletilmiş su kullanılması gerekir. Orbifolia çok fazla bitki besini seven bir bitki değildir. Bitki besininin NPK oranlarına bakarak almalısınız. Azot oranı yüksek, fosfor oranı az, potasyum oranı orta olmalıdır. Bu da bitkinin sadece gelişim gösterdiği zamanlarda ayda bir defa vermeniz gerekir. Eğer bitkinizin toprağı yeni değiştirdiyseniz o zaman ilk sene kesinlikle bitki besini vermemelisiniz. Bitki besini vereceğiniz zaman ise üzerinde yazılı olan tarifin yarısını uygulamalısınız.
Besinli suyu en kenarlardan başlayarak yavaş yavaş bekleye bekleye dökmelisiniz. Bitkinin gövde kısmına denk gelmemesini mutlaka özen göstermelisiniz. Hiç bitki besini kullanmasanız bile en az 3 ayda bir mutlaka toprak yıkaması yapmalısınız. Bitkinizi banyoya götürerek ortalama saksının 10 katı kadar alt deliklerinden su çıkana kadar sulamaya devam etmelisiniz. Böylelikle toprağın tuzluluk dengesini de korumuş olursunuz. Orbifolia'nızı rizomlu kalın kök kısmından keserek ayırarak çoğaltabilirsiniz. Çoğaltma için en iyi zaman ilkbaharın ikinci yarısıdır. Ayırdığınız parçada en az bir tane yapraklı kısım olmak zorundadır. Eğer orbifolia'nızı yeni ayırdıysanız veya evinize yeni geldiyse ilk 2 yılını doldurmadan önce kesinlikle tekrar ayırmaya kalkışmayın. Çoğaltmak istediğiniz orbifolia'yı saksısından çıkarıp köklerini topraktan arındırdıktan sonra musluk altında kalan toprakları temizlemelisiniz. Ardından uygun gördüğünüz yerlerden keserek ayırma işlemine başlayabilirsiniz. Kestiğiniz bu parçaların kökleri su içinde kalacak şekilde ama kesik yerleri kesinlikle suya değmeyecek şekilde bir kaba koymalısınız. Ortalama 3-4 gün içinde kesik yerleri kabuk bağlar ve böylelikle toprağa dikimini gerçekleştirdiğinizde çürüme olmaz. Kabuk bağladıktan sonra uygun saksıya ve uygun toprak karışımıyla dikim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sormak istediğiniz başka bir soru varsa bunu yorumlarda belirtebilir veya Yeşil Düş Atölyesi Instagram sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca sizin bildiğiniz bitki bakım tüyolarını yorumlarda belirtmeniz hem bizlere hem de bitki severlere yardımcı olacaktır. Başka bir bitkide görüşmek üzere. Hoşça kalın.